Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hiç abone olmuyorsunuz bakıyorum da. Birazcık abone olabilir misiniz? Abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. Şu an Cin'le oynuyorum. Sesini açınca sesim gelmiyor herhalde. Gel bakayım. Oha dur yavaş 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 lan. Ya of. İyi kestim. <laughs> Şimdi ben şuradan şuraya bir. Ya ben kimi keseceğim? Şurada şimdilik 5 dakika bekleyelim. Ya bana gelmesene, bana gelmesene, bana gelmesene, bana gelme, gelme ya. Oh iyi oldu canım bana değilsin. Ölsün. İlla benim Mortingen mi almam lazım? Arkadaşlar yanımda sınıf arkadaşım var. Şu an görüntülü konuşuyorum. Ya sesini çıkarma dedim. Şu an sesini çıkarmıyor. Cihan konuşsana. Cihan. Cihan. Alo.
Alo.
Seni tanıtıyorum 2 saattir. Niye ses vermiyorsun?
Tamam dur ben de görüntüyü açayım kanka. Oğlum yarım saat
Arkadaşlar. Burada adı Cihan.
gir Çalışkan. Kanka benim kanalıma da abone olsunlar ya.
İşte oğlum kendi kanalına git video çek. Kendi kanalım, benim kendi kanalıma bakarım. Senin kanalına niye bakacağım? Allah Allah.
Kanka bak tanıtma ya kanka lütfen.
Lütfen yok. Olurlarsa benimkine olurlar değil mi arkadaşlar? <clears throat>
Arkadaşlar Cihangir Çalışkan kanalına da abone olur musunuz?
Yok arkadaşlar, bir tane videoda diyor ki nasıl gri renk yapmak istiyorsunuz? Böyle bir video var ve ben izledim, komik. Hem güzel hem komik.
Ona bakarsın.
Siz de bakın. Lütfen abone olun.
Arkadaşlar başka yok ki çekti. Of, mermiyi yedik. Ne? <clears throat> Parmak kaldırarak konuşalım da şimdi parmak kaldırıyor. Allah'ım süper ender çıktı. Bu videoda
Arkadaşlar bana abone olun. Cihangir Çalışkan.
olmayın arkadaşlar. Kendi kanalımda çeksin videosunu. Siz bana güvenin, merak etmeyin. Hiç abone olmamışsınız. Lütfen birazcık abone olur musunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, Eymen'in kanalına abone olun. Ve benimkine de olun. Ama Eymen'inkine daha çok abone olun.
Arkadaşlar benim de adım Eymen Cihangir'in de kanalına abone olursanız sevinirim. Efendim Can.
Ya kanka takipçilerim çok güzel lan. 100 bine düşünsene, ikimiz de aynı anda 100.000 abone oluyormuşuz. İkimize de aynı anda bir dakika geliyor.
Nerede? Nerede Cihan'cım? Nerede? Nerede? Nerede?
Ne nerede?
Nerede 100.000 abone olacağız? Daha bizim 4 abonemiz var.
Olursak.
İnşallah.
Arkadaşlar benim kanalıma ve Eymen'in kanalına abone olun lütfen.
Arkadaşlar abone ol. Yani bizim kanalıma abone olursanız ikimizin çok seviniriz ve 100.000'e yaklaşırız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bin olalım da öyle bakalım gerisine.
Aynen arkadaşlar.
Daha 1000 olmadan 100.000'e. Birinci adım atlamadan 500. adıma kadar. Şimdi Morty Razen'de 3 tane yük çaktırmadan kestim şu an. Şu
Ben burada süt içeceğim.
8 10 abo. Şimdi ben buraya geçsem Mike beni görür mü? Lan. Lan. Buradaki Uf, Allah'a değmedi, yemin ederim değmedi atış şimdi. Oğlum burada bir Yemen diye biri var. Şu Brock, şurada Brock var ya.
Arkadaşlar ikimizin kanalına da abone olun lütfen.
Brock var.
İkimiz de çok iyi içerikler çekiyoruz. Hele hele benim iki tane kanalım var, haberiniz olsun.
Arkadaşlar benim de 2 tane kanalım var. Bir ilk arattığımızda 5 abonelik bir kanal çıkacak.
Arkadaşlar
5 abonelik bir kanal.
Eymen'le ikimiz aynı anda 500 abone olursak ikimiz de bir tane daha kanal açıyoruz.
Aynen.
Hem de 1500 olursa 3 tane kanal açıyoruz.
Arkadaşlar benim bir tane ilk kanalım çıkacak. Böyle direkt arattığınızda 5 abonelik. Siz ona girmeyin. Bu kanalıma abone olacaksınız siz. Ona o falan olmayın yani. O şey başka bir şey de elindeki ne bu arada? Cihangir süt içiyor.
Viski içiyorum kanka.
Cihangir süt içiyor arkadaşlar. Bu arada iyi oynuyor muyum?
Ben de göster lan top.
Sen nasıl göstermemi bekliyorsun? Arkadaşlar iyi oynuyor muyum? Bunu yorumlara yazarak belirtir misiniz?
Hele hele ikimiz acayip iyi oynuyoruz. Hem de ben şu an
Arkadaşlar ben Cihangir'le hiç video kazanamıyorum ki. Oh my gosh. Ha, sen bana sataştın ya, bittin sen.
Eymen arkadaşlar benim oynayışımı da görsün. Hadi lan.
Bu halden sonra öf be. Ya yakıyoruz.
Kanka sen Teğmen hesabında mısın?
Hı hı.
Hı. Tamam onu bir izleyeyim biraz.
Selamun aleyküm. Şaka yaptım lan. Uf. Bayağı iyi oldu.
Oy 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 oy. O erkek ya adamım erkek ya.
Cihan susar mısın? Uf. Uf ama harbiden of. Ya gel gel bakalım kim yeniyormuş. Bak burada ben varım ben. Öyle özel güçlerle kurtulamazsın benden Surge. Arkadaşlar bu da sınıf arkadaşlar bu da Cihangir.
Eymen beni de göster.
Onu da davet edeyim. Yani böyle bir hesabı var.
Kanka benim hesabımı göster aynen.
Arkadaşlar 23 karakteri var. 2000 var. Ya böyle benim de hesabım 21.000 54 karakteri var. <clears throat> Gelecek sezon Cordelius'u alacağım. 1 milyon kere söylemişimdir. Abi yani Cordelius'u seviyorum.
Arkadaşlar iyi oynuyor muyum sizce? Yorumlara yazar mısınız? Dediklerimi unuttuğum için 10.000 kere falan söylemişimdir yani benim dediklerimi şu an.
Kanka ortaya dal, ortaya. Ortaya dal.
Of be. Gel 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 gel. Gel. Hop bis bis.
Ortaya gelmeyin oğlum, ortada ben var. Siktir. Sen de GGS oldun. Ben de oldum herhalde. Ortaya dalayım mı lan?
Dalmayacağım.
Ne anladım.
Şurada biraz bekleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce ben iyi oynuyor muyum?
Arkadaşlar 21.000 kupalık bir arkadaşlar 21.000 kupalık bir hesapta, yani hesap mı daha iyi oynuyor yoksa 2500 kupalı mı?
Yorumlara belirtin.
Bu arada öldüm. Sen dalma.
Ya kanka kupasına bak. Eymen bak, kupasına bakmıyoruz. Oynayışına bakıyoruz, anladın mı?
Ben sadece seçenek sundum. 21.000 kupalı mı 2500 kupalı mı? Dedim. Ben kupasına göre demedim ki yani. Değil mi arkadaşlar? Benim kupam daha iyi diye bir şey mi dedim ben?
Ana!
Cihan sus.
Ne?
Sus.
Herhalde biz öleceğiz kanka. Nasıl?
Of of.
Kanka
Aferin. Aferin sana. Dın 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 dın.
Feng benim üstüme atlıyor. Ben ne yapayım ya?
Bu da geldi arkadaşlar. Benim bir sınıf arkadaşım daha vardı. O yemek yiyordu. O da geldi şimdi.
Geldi mi? Ne oynuyorsunuz?
Brawl Stars oynadım. Video çekiyordum şimdi. Ne yapayım? Birazdan
Ben de
3 kişi oynanmıyor. Yani sen. Neyse aman. Başkan davet. Hay yapacağın işi senin.
Cihan.
Ne?
Görüntülü açsana.
Niçin?
Ya aç işte, görüntülü konuşuyoruz. Görüntüsüz değil.
Ben de görüntümü duraklatırım.
Ben de görüntümü açıyorum lan hadi sizin için.
Bak ben de kapatırım ha.
Can o tip. <laughs>
Eymen Cihan bağlanıyor.
Ya hadi yani sen de oğlum, videonun ortasında boş konuşma. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.